Şimdi bak çok büyük laflar edeceğim. Bunu bütün tarihçilerle tartışabilirim. Yani sadece Türk tarihçisi değil, bütün dünyadaki tarihçilerle bunu tartışabilirim. Şimdi Türk devletinde de ulema ayrı bir sınıftır, askeri ayrı bir sınıftır. Yani bunlar hep sınıf sınıftır. Bu Roma'da da böyledir, Sasani'de de böyledir. Yani ulemanın durduğu yer, kilisenin durduğu yer devletin dışında bir yerdir. Onların irşat ettiği, ilgilendiği yer sınırda bir yerdedir. Yani tarihte hiçbir zaman, mesela Osmanlı'da hiçbir zaman, şöyle girelim lafa. Her insanın tasavvufi düşüncesi olabilir. Bir şeyhe de zihnen meyletmiş olabilir. Bu başka bir şey. Ama bir cemaat ve tarikat devletin içindeki makamları ele geçirmemiştir. Osmanlı'da dahil. Yani <laughs> Osmanlı'daki cemaatler ve tarikatlar gelecek. Saraydaki vezirlikleri, makamları, beylerbeyi gibi, sipahilik gibi, yeniçerilik gibi askeriyenin içindeki bütün makamları sahip olacaklar. Böyle bir şey yok. Öyle bir boşluk var ki Türkiye Cumhuriyeti'nde FETÖ işgali ile beraber Türkiye Devleti'nin bütün kademelerini ve makamlarını askerlik gibi, hakimlik gibi cemaat ve tarikatların eline geçti. Ya böyle bir şey olamaz. Şimdi, tamam elinize geçti. O zaman anayasa orada duruyor. Bu anayasa göre yargılayacaksınız. Yani şu şu adamları, şu mafya baronlarını ya da şu tecavüzleri ya da şu hırsızlıkları sorgulayın. Hiçbirini sorgulayamıyorlar. Güçleri yok. Suçüstü yakalandılar. Rüşvet veriyorlar. Susmakları, onların susmaları rüşvettir. İddia ediyorum Türk tarihinde görülmemiş kadar din adamı dediğimiz hacısı, hocası, şeyhi, tarikatı bu ülkeye, bu halka hizmet edecekken, etmesi gerekirken dindir, diyanettir, yeri bellidir. Camilerinde hocasını verirsin. Hatta bütün okullarına gider din derslerini verirsin. Bu başka bir şey. Hatta bürokrasideki insanlar devletin içinde Müslümandır, ibadet edecek, onlara hocalık da yaparsın. Bu da başkadır. Ama devletin içine girip tapu kadastraya, hakimliği, askeriyi, generalliği ele geçirmek, bütün adamlarını orada şey yapmak, bu hem hiyerarşik düzen olarak karşıdır, devlet teorisine karşıdır. Din ve devletin kuruluşu Osmanlı'da böyle değildi, Roma'da değildi, Sasani'de değildi. Hiçbir yerde. Şimdi din dediğimiz, dini ulema dediğimiz adamlar bir ruhban sınıfı oluşturdu. Dokunulmazlık. Ruhban sınıfı nedir? Bir takım adamlara dokunamıyorsun. Gavsül diyor, menzil diyor, onlara kimse dava açamıyor.
Üretimin içinde yer almayan.
Üretimin yeri iş değiller. Ve bu ruhban sınıfı dokunulmazlık elde ettikten sonra geliyor, devlet ele geçiriyor. Bu yok abi yani. Hani Sezar'ın hakkı Sezar'a diye bir laf vardır ya. Bu şimdi devletin bu görevi vardır, bu görevi vardır. Sen sipahinin içine girmişsin. Adam zikir çekiyor. Adam bilmem ne yapıyor ve general yani askerde, <laughs> cephede. Ya tabii ki herkesin içinde Müslümanlığı olacak, bir takım tasavvuf inançları da olabilir. Bu başka. Ama bir şeyhin, bir tarikatın gelip o makamı ele geçirmesi Oraya oturması bu şimdi ilk defa oluyor. Bu kadar karmaşık bir din devlet ilişkisi olamaz. Anayasa orada duruyor, hiçbir de dava açmıyor. Hiçbir de bunun üzerine gitmiyor. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Şimdi bu insanlar, bu ulema sınıfı, eskiden bunlara merasim uleması denirdi. Yani sarayın yanında boy gösterilir. Cuma'da, culusta, bayramda böyle süslü elbiseleri giyer. Katoliklerinde vardır ya, Papa öldüğünde öyle giyer gelirler. Onlar da öyle süslü elbiselerini giyiyorlar. Ayasofya'da Cuma günü ellerine kılıç, süslü süslü elbiseler, poz veriyorlar. Sarayın yanındayız diyor. Siz kimin yanındasınız? Allah'ın yanında mısınız? Dinin yanında mısınız? Ahlakın yanında mısınız? Hukukun yanında mısınız? Yoksa Tayyip'e karşı susuyor musunuz? Hepsi saraya karşı ve Tayyip'e karşı ya da bu olup bitenlere karşı susuyorlar. Hepsi görevli. Yani burada Allah bize bir cumhuriyet meşalesi verdi. Yani 2 gün tuttuk meşaleyi, üçüncü gün dinciler, İslamcılar, liberaller, siyah, FETÖ geldi ve meşale elimizden aldı. Şimdi bize düşen nedir? Anayasanın giriş maddeleri orada duruyor. Sosyal devlettir. Kimse kimseden üstün değildir. Cumhurbaşkanı dahil, hakimi dahil, hepsi de denetime tabidir ve yargılanması lazım. Cumhuriyeti işte çağırıyoruz. Cumhuriyet gelecek. Tekrar gelecek bu cumhuriyet. Cumhuriyetin savcıları gelecek. Yakasına yapışacak. Cumhuriyetin savcıları için anne yoktur, baba yoktur, kardeş yoktur, yakın yoktur, şeyhim yoktur, tarikatım yoktur, cemaatim yoktur. Hepimiz hukuk önünde bu büyük devlet organizasyonu içinde ve insanlık karşısında eşitiz. Bunlar eşit mi? Hepsi dokunulmazlık. Öyle büyük bir dokunulmazlık ki bir Fransa'yı değil, bir Amerika'yı da değil. Ya Nijerya'ya gidelim, Kongo'ya gidelim, Kenya'ya gidelim. Adam mafya baronu, marinalardan konuşuluyor, 4,5-5 tonluk eroin sevkiyatları, adam öldürmüşler, otellere çökmüşler. Maaş aldığı söyleniyor vekillerin. Ve hala bu siyaset hakkında bir cümle laf yok. Şuraya bak, şuraya bak. Hala bir soruşturma yok. Buradaki dokunulmazlığı görüyor musun? Yani herifler gelmişler memlekette istedikleri kadar tecavüz, skandal. Herkese onu yapmışlar, bunu yapmışlar. Hukuk dışı, illegal, mafyatik her şey var ve soruşturma yok. Soruşturma yapmayanlar da kimler? Şeyh ve tarikatı oralara doldurduğun için. Buradan bir devlet yaşamına devam edemez. Yaşamımıza devam edebilmemiz için hepimiz Cumhuriyeti hatırlayacağız. Hukuku hatırlayacağız. Cumhuriyetin 6, 7, 10 değil 1000 yıllık asırlar içerisinde Cumhuriyetin bizim için ne büyük bir nefes alma şansı olduğunu, eşitlikler, arkadaşlıklar, kardeşlikler, sosyal bölüşüm, imece, vergi değil mi? Görünürlük, hiç kimsenin dokunulmazlığı yok. Şey efendi yok yani. Ve bütün bunları düşündüğünüzde Cumhuriyet ne büyük bir şeymiş, nimetmiş. Ve şimdi Cumhuriyet'in tam anlamıyla bu soruşturmaları yapmadıkları için işgal altında olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada hep beraber bağırıyoruz. Cumhuriyete çağırıyoruz, hukuka çağırıyoruz.
Peki abi, Osmanlı'dan günümüze bu tarikatların ya da bu yapıların yanında devletin direğini tutan herhangi bir kimselerimiz yok muydu?
Ya çok bak şimdi biz Osmanlı derken genellemeyelim. Bu Osmanlı'nın içinde de çok büyük devlet adamları çıkmıştır. Mesela Köprülü ailesi vardır. Bunu sana bir gün kitaplarını okuturum. Bu Köprülü ailesi <laughs> 100-150 yılda çok büyük işler yapmıştır. Çökmekte olan, çürümekte olan devleti tutmuştur. Saraya rağmen tutmuştur. Yani diyelim ki 4. Mehmet gitti avla uğraşıyor. Bunlar tuttu. Burada imarla, hukukla, düzenle burayı 100 yıl, 150 yıl daha tutabildiler. Bu ailenin en son temsilcisi dünya çapında en meşhur tarihçimiz. Yani şimdi bugün İlber Ortaylı, Halil İnalcık diyoruz ya, bütün bunların da hocası olan Fuat Köprülü'dür. Fuat Köprülü de hocaların hocasıdır. Yani bir sürü kavramı da inşa eden, 19-20 yani deriz ya Mozart bir dehadır diye. Bu Fuat Köprülü de böyle deha bir adamdır yani. 19-20 yaşında değil, 23-24 yaşında çok küçük yaşta da profesör olmuş bir adamdır. Hala da onun kitaplarını okuruz. Büyük tarihçiler de oradan iz tutar. Yani onun inşa ettiği kavramlardan, Anadolu'nun Müslümanlaşması gibi falan oradan şey yaparlar. Şimdi büyük devlet, Mithat Paşalar abi işte bütün devlet büyük bizim Osmanlı tarihinde bütün bu çürümeye rağmen yok bu Müslüman diyorsun ya, ya ne devlet adamları geldi, ne Müslüman adamlar geldi. Geldi, bu kadar boşluk yoktu. Şimdi korkudan insanlar sesini çıkartamıyorlar. Bakın şimdi Osmanlı medreseleri üzerine bu geri kalmışlığımızı sorduğumuz zaman, şimdi geçen anlattım, Ahmet Yaşar Ocak da güzel bir kitap yazdı, İmparatorluk ve Din diye. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun dinle ilişkilerini anlatan bir şey. 3-4 cümleyle geçeyim. En şanlı yüzyıllarımızda bile, Fatih, Kanuni yüzyıllarında bile Osmanlı'nın 11. yüzyıldan beri, Selçuk'tan beri okuttuğu medrese müfredatı var. İşte fıkıh, kelam falan. Buna yeni bir kitap gelmiyor. <laughs> Aynı kitap okuyor. 5 asır, asır asır. Yani ve Osmanlı büyüdükçe, devletin imkanları ve hazinesi de büyüdükçe, şeyden medreseyi bitiren danışmentler diyelim ki kadı olacak. Diyelim ki hani 7 yıl 8 yıl daha okuyup ilim adamı olmaları lazım. Yani kendi alanlarında büyümeleri, telif eserler vermeleri lazım değil mi? Bugünkü profesörler gibi. Hayır, bak çocuk üniversiteyi bitirir bitirmez, medreseyi bitirir bitirmez hemen kendi tarikatını buluyor, cemaatini buluyor, saraydan adamını buluyor, gidiyor devlet oturuyor. Niye? Kısa yoldan nüfus sahibi olmak, zengin olmak istiyor. Yani bugünkü sorunu neyse bugünkü İslamcıların 7 asır önce de öyleydi. Oysa değil mi? Bazı içimizde bazı Müslümanların da oturup bilim yapması lazım, ilim yapması lazım. Hukukta ilerlemesi, bilimde ilerlemesi, dinde ilerlemesi lazım. Hayır. Öyle bir alan var ki, para ve hazine alanı var ki herkes daha okuma yazma bilmeden yalan sahte doktora tezleriyle hemencek şeye gidiyorlar, falan yere atanıyorlar, filan yere atanıyorlar ve şimdi onları bir suçüstü otellerde yakalıyoruz. O küçük küçük adamların otellere çöktüklerini görüyoruz. Bunlar bana sorarsan dinsiz imansız adamlar.
Bu toprağa da şey yapmış insanlar yani lanetlenen insanlar bunlar. Ya bu kadar pislik insanlar Allah diyerek, Müslümanım diyerek bu kadar soyguna ortak olabilir mi? Devlet mekanizması yani devletin kendisi. Dün Osmanlı'da saray diyelim padişah vezirleri, bugün de devletin diyelim meclisi, hukuku, hakimliği, güvenirliğini halk karşısında güvenirliğini ayakta tutmak zorunda. Yani o yüzden birisi bir tecavüzde bulundu, hırsızlık yaptığı zaman onu yargılamak zorunda. Yargılamazsan halkın sana inancı kalmaz. Şimdi bakıyorsun Diyanet İşleri Başkanı yargılamıyor. Hiç laf etmiyor. Ya ana meselelerde laf etmiyorlar. Büyük soygunlarda. 128 milyar nereye gitti? Bu tasavvuf tarikatlardaki tecavüzler. Bu siyasilerin narkotik, İslamcı siyasetlerin narkotik baronlarla ilişkileri. Bakın ve falan.
Topraklarımızı kime satıyorsunuz?
Buralara giren yok.
Fabrikalarımızı kime satıyorsunuz?
Nereye giriyorlar? Kırtasiye meselelere giriyorlar. İşte yobaz 1000 yıldır bu kırtasiye.
Retorikleri.
Nedir? Mini etek giyme, şort giyme, gece bağırma, işte bu da içki içiyor gibi, bakın hep kırtasiye mesele.
Orucu şunlar şunlar bozar.
Ben dün parkta oturuyorum. Bekçi defa geldi. Olay çıkacak abi, parka girme. Lan millet eğleniyor. Netice genç çocuklar orada hareketli, kelebek gibi konuşuyorlar. Müzik çalıyorlar. Ama her zaman bir bahane bulurdu. Abi içiyor, abi öpüşüyor. Lan ne olur bir insan halkın içinde kalabalık bir yerde ne kadar öpüşebilir yani? Ya da ne kadar içki içebilir? Bir tane kibarlığından dünyanın her tarafında olduğu kadardır bu yani. Ama içkiyi ve o küçük öpüşmeyi bahane edip zulmediyor. Bütün parkı boşalttırıyor. Bütün meydanı boşalttırıyor. Yasak diyor. 1000 yıldır bu kırtasiye yasak var. Ama kendisi milyar dolarlar uçuruyor, orada hesap yok. Milyar dolarlar. Ya halkın parası gidiyor. Devletin bütün paraları gidiyor. O ona çökmüş, FETÖ borsaları kurulmuş. FETÖ borsalarından bir sürü siyasi namlanmış. Mafya liderlerinden maaş alanlar var. Bütün buralara giren yok. Hala Diyanet İşleri Başkanımız işte şu şey gidiyor, mini etek giydi, yok o şey gidiyor, yok Ayasofya'ya çıkar merasim subayı gibi. Buraya kılıçları şey yapar, Ertuğrul Gazi dizisi gibi. Bu nedir? İşte 1000 yıllık yobazlık budur. Esası görmeyen, imanımızla, abi Allah'tan başka kimseden korkmayacak. Diyanet İşleri Başkanı da Allah'tan başka kimse korkmayacak. Sayın Diyanet İşleri Başkanı, siz İslamcı AKP'den niye korkuyorsunuz? Saraydan niye korkuyorsunuz? Ey tarikatlar, ey şeyhler, siz niye saraydan korkuyorsunuz? Burada huzursuzluk var, tecavüz var, hırsızlık var. Burada dine tecavüz var, ahlakımıza tecavüz var. Hepimizi bir arada tutan bir güzellik vardır, bir iman vardır, bir Müslüman kardeşlik vardır. Buna tecavüz var. Çıkın ve ahlak Allah adına ya soymayın deyin ya. Bu hazineler milletindir, tüysüz yetimindir deyin. Hayır, buraya giren yok. Hepsi korkuyor ve tırsıyor. Tırsmış, susturulmuş, korkutulmuş din adamları. Demek ki 1000 yıldır Osmanlı'nın bunlara mesafe koymasının bir sebebi vardı. Demek ki Cumhuriyet'te Mustafa Kemal de din diyanet yeri buradadır derken kendi bir şey uydurmadı. Kendi keyfine göre de bir şey yapmadı. Doğuda ve batıda ve tarihte din ve diyanetin nerede ve nasıl olması gerektiğini yerine koydu. Dini devlete çektiğin zaman bu bir laiklik meselesi, mini etek giydim, başını örttüm meselesi değildir. Bakın senin hocan, hocaları doldurmuşsun hakimler. O hocaların gök korkusuyla dava açamıyor. Hiçbiri. İşte bu kadar.
Yok Gavsülmüş, Allah'ın dostuymuş. Öbürü de Allah'ın dostu Gavsülmüş. Yok bunlar bilmem arş-ı aladaymış. Herkese zikir çekip meleklerle o Jüpiter kainatın imamıymış hepsi. Kainat imamları, Gavsül imamlar hepsi Türkiye'yi yağmalamaya gelmiş. Vahşi bir şekilde Türkiye'nin hazinelerine konmaya gelmiş. İşte FETÖ suçüstü yakalandı 300-400 milyar dolar. Üniversitesinden şeydeki Adana'daki bulgur tüccarına kadar çökmüşler. Şimdi başkaları gelmiş, bakıyoruz bunlar da ona çökmüş, buna çökmüş. Ortada laf yok. Yani bir moğol sürüsü gibi, aç köpek sürüsü gibi ona buna çökmüş. Kim? Tarikatçı dedin, cemaatçi dedin, sabah akşam namaz kıldı dedin. Dinimi yaşamak istiyorum. Bu laikler de bana dinimi yaşatmıyor diyen bu adamlar.